Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik bir yemek tarifiyle geldim. Azıcık kıyma, bir bardak bulgurla 5 kişilik bir tencere dolusu yemek yapabilir. Afiyetle tüketebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lafı çok uzatmadan hemen nasıl yapmışım tarife başlıyorum. Şöyle bir su bardağı, 250 mililitrelik bir su bardağı ince bulguru kaseme aldım. Aynı bardakla bir su bardağı da kaynar su ekliyorum üzerine. Şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatıp 5 dakika dinlenmeye bırakıyorum. 5 dakika dinlenip bulgur suyunu çekince şöyle bir karıştırıyorum. Birazcık karabiber, şöyle yemek kaşığının ucuyla da birazcık tuz ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar diyebiliriz. Bir tane de yumurta ekliyorum. Normalde ben böyle köfte yoğuracağım zaman, yani yemeklere yumurta eklemem ama bunda çok çabuk olmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde toparlamam gerekiyor. O yüzden bir yumurta ekledim. Yarım su bardağı kadar da un ekledikten sonra hızlı bir şekilde şöyle bir toparlıyorum köfteyi. Daha doğrusu karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar, 100 gram kadar da kıyma ekliyorum içerisine. Kıymayla birlikte 5 dakika kadar güçlü bir şekilde köfteyi yoğuruyorum. İyice yoğurmak çok önemli arkadaşlar. İyice yoğurduğunuzda çok çabuk toparlanacak köfte hemen olacaktır. Evet, bakın çok hızlı bir şekilde yoğurdum. Şöyle yuvarlıyorum. Bakın hiç dağılma gibi bir şey yok. Sıcak sıcak yoğurursanız bulgurunuzu çok çabuk yoğurursunuz. Üstelik özlü bir köfte olur. Birbirine daha kolay tutunur. Dağılması şansı olmaz. Şimdi köftelerimi hızlı bir şekilde bir yandan döküp bir yandan da yuvarlayıp bitiriyorum. Toplamda bu kadar köfte elde ettim. İyi yoğrulmuş, suyunu tam çekmiş bir köfte yapışmaz ama biz garantiye alalım. İlk kez yapacak olanlar da vardır. Bir yemek kaşığı un serpip şöyle köftelerin bulanmasını sağlıyoruz. Suyumuz kaynayana kadar bekleyen köfteler bu şekilde yapışmamış olacak. Hemen tencereme çok az 2 diş sarımsağı kavuracak kadar bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. 2 diş sarımsağımı da üzerine rendeliyorum.
Rendeledikten sonra sarımsakları yakmadan şöyle 5 saniye kadar soteliyorum arkadaşlar. Yağınız ısınmaya başladıktan hemen sonra zaten sarımsak çok çabuk kavrulan bir şey. Hemen üzerine 4 su bardağı kadar kettle'da kaynattığım suyumu ilave ediyorum. 1 litre kadar su diyelim. Yine de köftelerinizin su çekme oranına göre su ihtiyacı tekrar olabilir yemeğinizi mutlaka kontrollü koyun. Hemen tuzunu ekledikten sonra tuzunu yarım tatlı kaşığı kadar ekledim. Siz damak zevkinize göre ayarlayın. Köfteleri kaynayan suyun içerisine bırakıyorum. Kaynamaya başlayana kadar bekliyorum. Köfteler kaynamaya başlayınca nohutunu ekleyeceğim. Buzlukta haşlanmış nohutunuz varsa şöyle 1,5 su bardağı kadar da nohut ekledim. İsterseniz azaltabilirsiniz, isterseniz çoğaltabilirsiniz. Haşlanmış nohutları da ekledikten sonra köfteleri şöyle bir 5 dakika kaynamaya bırakacağım. Hem köfteler pişecek hem de nohutla birlikte suyuna özleşecek suyu. Şimdi şöyle bir kase yoğurdu büyük kaseme alıyorum. 2 su bardağı kadar arkadaşlar, 2 su bardağı yoğurdun üzerine bir yumurta ekliyorum. Ve terbiyesi için şöyle karıştırıyorum. Yoğurdum biraz koyu kıvamlı, 2 su bardağı kullandım arkadaşlar. Sizde az gelirse birazcık yoğurt eklemesi daha yapabilirsiniz tabii ki. Yoğurt ve yumurtayı iyice çırpıyoruz. İçerisinde topak kalmayacak şekilde. Şimdi temperleyeceğiz. Temperleme yöntemiyle yoğurdu ılık hale getireceğiz. Çorbanın yemeğin suyundan alıp bu şekilde yemeğe eklediğimizde kesilme riskini en aza indirmiş olacağız arkadaşlar. Terbiyemizi güzelce ılıştırdık. Şimdi ocağımızın altında biraz kıstık. Yavaş yavaş bir yandan karıştırıp bir yandan da yoğurtlu terbiyemizi ekliyoruz yemeğimize. Kesilmemesi için karıştırmak önemli arkadaşlar. Hızlı hızlı yoğurdunu eklerken hızlı hızlı karıştırmaya devam edin.
Şimdi bu şekilde yavaş yavaş karıştırarak kaynamasını bekleyeceğim yoğurdun. Evet, sürekli başında bekleyerek böyle yavaş yavaş karıştırdım ve kaynamaya başladı. Yoğurt ve yumurta da pişecek içerisinde. 2 dakika bu şekilde kaynattıktan sonra yemeğimiz hazır. Artık sosunu yapmaya geçebiliriz. Üzerine nane sosu gezdireceğim. Çok az bir miktar sıvı yağ, çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ sos tencereme aldım. Yağ ısındıktan sonra 1 yemek kaşığı kadar da nane, kuru nane ekliyorum. Birazcık daha istedim. Şöyle bol naneli olsun, öyle seviyorum ben. Ama 1 yemek kaşığı ideal arkadaşlar. Siz 1 yemek kaşığı kullanın. Sosunu da çorbamızın üzerine gezdiriyoruz. Çorba değil aslında, gerçekten başlı başına bir yemek arkadaşlar. Bir tencere yemekte yani birer tabak herkes yese gerçekten doyurucu. Hem de içerisinde kıyma var, yumurta var, yoğurt var, proteini var, karbonhidratı var. Son derece de besleyici bir yemek oluyor. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça ekonomik. Üstelik de hem lezzetli hem de doyurucu bir yemek. O yüzden mutlaka denemelisiniz diyorum. Ve yemeğimi tabağıma aldım. Bakın gerçekten 5 kişilik, hatta 6 kişiye bile yeter. Gayet güzel bir ana yemek oldu. Yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Allah izin verdiği müddetçe yepyeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.